Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe Şener. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynuyoruz. PKXD nedir? Nedir? PKXD çok güzel bir oyundur. Benim favori oyunlarımdan biridir. Çok güzeldir. Böyle bebek oyunu, çocuk oyunu oynuyorsun demeyin. Oynayınca anlarsınız abi, efsane bir oyun. Zırhlar var, oyunu eklemeye çalışan kötü hackerlar bile vardı zamanında. Hala var aslında da. Neyse, bakın yanında Daisy var. Hoş geldin Daisy. Merhaba. Şimdi bir nasılsın diyelim. Nasılsın Daisy'cim? İyi misin? Ben de iyiyim Daisy'cim. Bugün ne yapıyoruz? Para kasıyoruz. Beni takip et. Beni takip et. Şimdi ne diyecek? Tamam, gel bakayım Daisy'm. Oyun acayip bir oyun gençler. Yani PKXD'yi indirmenizi tavsiye ederim. Oyunda bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Oyun oynayabiliyorsunuz. Pet yapabiliyorsunuz. Kendi oyununuzu PK Builder'dan tasarlayabiliyorsunuz. Bazı yarışma böyle şeyler geliyor. Özel oyun, sezona özel oyunlar falan da geliyor. Emoji falan filan her şey var. Arkadaş ekleyebiliyorsunuz bazı oyunlar, mesela Daisy. Adaşım, arkadaşım. Adaş değil, adaş, İsmail olan kişiler. Benim arkadaşım. Oyunda tanıştık, bu oyunda tanıştık ve neredeyse her gün Daisy aktif. Benim en çok aktif olan arkadaşlarımdan biri. En çok aktif olan arkadaşım. Bir de kuzenim var, o da aktif. Kuzenim de oynuyor, ben de oynuyorum, Daisy de oynuyor. Bir ara arkadaşım Yuşa da oynamıştı, en yakın arkadaşım Yuşa. Okuldan en yakın arkadaşım Yuşa. Şu an biraz görüşmüyoruz. Normalde bugün dediğimde siz yarın izliyor olacaksınız bu videoyu. Arkadaşım Yiğit'le çekecektim bir Brawl Stars videosu.
Ama Yiğit ne konuştuğumuz için, ben de mikrofonum olduğu için sesim bağlarına gelmedi. Video sessiz oldu. Ve o videoyu attık biz artık. O yüzden bugün başka bir video seyredeceksiniz siz. Sizin seyredeceğiniz video benim tek oynadığım bir Brawl Stars videosu olacak. PKXD'nin devamlı gelmesini istiyorsanız bu videoya güzelinden bir 5-10 like atın. 10 like. Fazla bir şey değil. 10 kişi beğensin işte. Abone de olun. Yorum da yapın. Sizin yorumlarınızı okuyorum ben. Kalp atıyorum. Her gün kanala giriyorum. Yorumlar gelmiş mi? Beğeni gelmiş mi? Abone gelmiş mi? Diye bakıyorum. Mesela şu an ben bu videoyu çekerken 7 aboneyim. İnşallah 100 aboneye ulaşırız diye umut ediyorum. Eğlendim. Güzeldik. Böyle 1000 para geliyor şu an. Benim 1000 para aldığıma bakmayın. Bu günden güne azalıyor, çoğalıyor falan bir şey diyor. Şöyle. Benim 93.000 altınım var. Tebrikler Daisy'ciğim. Çok iyi oynadın. Evet. Daisy kızıl panda almış bekle. Ben bakın. Size şimdi bir şey göstereceğim. Bu kuş ya. Uçuyorsun Melih. Adını Melih koydum. Şimdi. Gel. Evet. Şu pelerin çok güzel. Korsan kıyafeti vardı. Ben de korsan kıyafetindeki pelerini aldım. Buna taktım. Gayet mükemmel durdu. Ben bayağı bir sezondur oynuyorum. İkinci yıldan beri oynuyorum. Oyunu ikinci yıldan beri. Şu an dördüncü yıl güncellemesi. Bayağıdır oynadığım bir oyun. Zaten bu kanalı açmadan da şey oldu. Gerçekten. Lan nereye gitti bu lan? Bir anda Flicker'ın yanına ışınlandı, gördünüz. Bak bu Flicker. Oyunu yok etmeye çalışan hackerlar dedim ya, onlardan biri. En yeni çıkan hacker bu. Bir de Glitch diye bir hacker'ımız var. Enayi.
Admin diye biri var. Bu oyunun yapımcısı. Ha, bu oyunun yapımcısı. Adamın kendine özel iki tane zırhı var. Yani bir de kardeşin Arnim da diye. Onun da zırhları var. Bayağı bir özel karakter var yani. Oyunda. Şöyle bakalım etrafımıza. Uf. Ben neyim ya? Bu arada bu Maxine çok zor. PK Builder'ın yapımcısı bu arada bu kız. Yani öyle biliyorum. Abi o kızdan Allah razı olsun ya. Kendi oyunum var oğlum. Laboratuvardan kaç sandığı bul diye bir ödül oyunum var. Oyunumu da buradan tanıtmış olayım. Oyununu da gideceğiz. Birazdan şu bölümlere geçelim, bir 100.000 altına ulaşayım. Göstereceğim. Takılıyorum ya ben. Ben lazerleri çok seviyorum öyle. Abi görmedim lan lazeri. Anlık kaybeden ben. Ama anlık kazanan yine ben. Oy maşallah. Evet. Daisy kazandı lan. Daisy, Daisy, Daisy. Daisy de kazanmış. Helal lan sana. Şimdi çıkıyoruz. 3000 altın geliyor bunun iki katından. Çok güzel bir sayı gerçekten. Acayip güzel bir sayı yani. Yani bir görevden 300 altın geldiğine göre buradan 3000 altın gelmesi gayet iyi derken niye 3000 altın gelmedi? Evet Daisy. Ne yapalım şimdi? Seni de ben araştırıyorum. Evet şimdi arkadaşlara başka bir şey göstereceğim. Beni takip et diyelim ve Daisy onay verdi. Gidiyoruz. Bu arada Daisy'nin de zırhı var. Bir benim zırhım olduğuna bakmayın. Daisy'nin de bayağı bir zırhı var.
Benim gördüğüm kadarıyla bayağı bir, iki tane, üç de olabilir. Tam bilmiyorum. Bir zırhı var bayağı. Bir miktar zırhı var. Benim iki tane zırhım var zaten. Bu moda tasarım oyunu. Şurada parkur oyunu var. Şurada da petlerin kaç tane olduğunu sayma oyunu var. Burası PK Builder yani falan filan filan. Bu arcade. Tanıtayım. Arcade. Arcade'de oyunlara gidebiliyorum. Şimdi görevimiz burada giyinen birini taklit etmek. Yani onun giydiği şeylerin aynısını giymek. Bunu yaparsak bir çıkartma kazanıyoruz. Çıkartma yani başarım gibi bir şey düşün. Başarım gibi düşünün. Ben Daisy'yi taklit edeceğim. Ne alacak? Oy, iyi seçim. Nereye gidiyor? <laughs> Taklit. <laughs> Taklit taklit. Ama abi iyi seçim yapmış ya. Evet, bunu aldık. Güzel durdu lan. Evet. Biz böyleyiz koçum. Bunu aldık. <laughs> Onun aldığı her şeyin aynısını alacağım. Bu ne lan? Çılgın. Yani çılgın dediyse abimiz çılgın yapacağız. Bakın yukarıda çılgın. Yukarıda bir tema belirleniyor. O temaya göre yapıyorsunuz bu arada kıyafetlerinizi. Haberiniz olsun. Evet. Daisy ile aynı yürüyüşü bile aldım. Şimdi çanta ve eldivenler. Bu kısım yeni eklendi. Eskiden yoktu. Oy, kılıç seçti Daisy'cuk.
Hiçbir şeyimizin farklı olması. Bakın mesela her şeyimizin aynı olması lazım bu çıkartmayı kazanmak için. Kıyafetlere gidiyoruz, pantolon. Her şeyin, hem de her şeyin aynı olması lazım. Lan Daisy nerede? Bunu seçmiş. Alalım. Şarjım az kalmış. Öyle diyor. Evet, Daisy'yi takip ediyoruz. Oo, güzel yaptı. Daisy de iyi biliyor bu işi ha. E tabi kızlar kombin yapmada en iyidir. Evet, şu an Daisy ile aynıyız. Aynıyız. Biz. Ha biz ne olmuş? Aynen kardeş. Doğrudur. Şimdi çıkartmamız oyundan çıktığımızda gelecek. Ben Daisy'ye oy vereceğim. Oyum Daisy aga. He. O dans bende var da şimdi çıkaramam. 3 saniye kaldı zaten, bir bok fark etmez. Kazananlar seçiliyor. Daisy. İşte bu. Kim oy vermiş? Daisy tabii ki. Bu arkadaşlar buradan aldığınız şeylerin hepsini satın alma özelliğine sahipsiniz. Şöyle ben buradan iki katı alayım. İki katı almak için reklam izliyorsunuz. Oyunun kendi tekliflerini reklam olarak verebiliyor. Bu bence çok güzel bir özellik. Ben çok seviyorum bu özelliği. Bakın. Çıkartma geldi. İşte bu çıkartma diyeceğim. Bakın. Başka bir Fashion Star oyunu gibi oyuncusu gibi giyin. Benim İngilizcem kötü olduğu için şuradaki Fashion Star mıdır nedir artık onu okuyamadım. Tamamdır.
Şimdi ne yazalım? Hoşça kal. Arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu videoya 10 like atın. Görüşürüz.